Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda link bırakıyorum. Bu bir telefon linki, WhatsApp üzerinden yazarak arkadaşlar, arayarak değil. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz benimle. Ben kapatmadan önce izleyecek bütün arkadaşlarım için gönüllerinden geçirdikleri tüm güzellikler gerçekleşsin diye niyetlenip de kapatıyorum. Bakalım fincanımızın bize bugünkü mesajı neymiş sizlere de gösteriyor olacağım. Güzel şeyler söylesin bize diyorum ve bakalım sizlere de gösteriyor olacağım zaten. Evet. Ben bir fincanda geçmiş kısmını görüyorsam mutlaka dile getiriyorum. Bir kişinin geçmişte yaşadığı bugün kendisi olma sebebi aslında böyle düşünen biriyim. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Kimisi diyorlar ki işte hani Buket Hanım söylemeyin, biz üzüldük geçti. Evet, bazıları da diyor ki evet hayır söylemelisiniz. Ben özet de olsa mutlaka geçmişte gördüklerimi dile getiriyorum. Ve bu detayları da arkadaşlar kolektife bakıyorum ben. Herkes kendi hayatına uyan kısımlarıyla hani kendi üzerine almalı diye düşünüyorum. Bunları da bilerek söylüyorum ki bugün aramıza yeni arkadaşlarımız dahil oldu. İlk kez katıldılar. Bunu ilk kez duyuyorlar. Sizler sürekli takip ettiğiniz için hani biliyorsunuz. Ben bazı aynı şeyleri yeni gelen arkadaşlarımız için söylemek durumundayım. Bunu bildirmek isterim. Şimdi geçmişinize baktığım zaman dileklerinizi görüyorum. Niyetlendiğiniz şeyleri görüyorum. Gelecekte ben haftaya, öbür ay, seneye hani şunu şunu yapacağım, bunu bunu böyle yapacağım diye niyetleriniz var. Bunlar yansımış. Gayet de güzeller. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Çok net güzel bir şekilde bir T harfi var. Trabzon'un T'si, Yozgat'ın Y'si, hatta Zonguldak'ın Z'si gibi duruyor. Niğde'nin N'si de olabilir. Böyle kalabalık bir grubun özellikle bir yoldan sonra gelen haberden sonra bir kutlama yaptığını görüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir evrak görüyorsam bu evrağın bir kere şöyle bir amacı var. Yani şöyle bir mesajı var daha doğrusu, amaçtan ziyade. Bir evrak mahkeme demektir ama hangi mahkeme türü ise tabii ki de bunu ayırt edemez. Sınav, terfi, tayin olabilir, bir belge olabilir. İmza önemli olan, sizin hayatınızı önemli ölçüde etkileyeceğini düşündüğünüz bir Belge olarak değerlendiriyorum. Bunu işte kolektif olduğu için siz kendinizce değerlendirip alacaksınız. Taşınmayı düşünüyorsunuz. Geçmişten bırakıp kaçıp gitmek ya da geçmişi geçmişte bırakıp yeni bir semte, yeni bir işe, yeni bir şehre, yani ben bir yenilik istiyorum diye bağırıyor bu şu an fal. Bugününüze baktığım zaman sanki geçmişte dileklerinizde bulunmuşsunuz. Ben şunu şöyle yapmak istiyorum, bunu böyle yapmak istiyorum, şöyle olsun, böyle olsun demişsiniz de artık uygulama zamanı gelmiş gibi. Ayrıca da bu belge gibi gördüğüm şey artık sanki çok yakın, eli kulağında, bitmek üzere ya da yeni bitmiş. Sanki bittikten sonra birkaç haftalık bir sürecinizde bir hani onu netleştirme süreciymiş gibi atıyorum. Yani siz mahkemeyi kazandınız, gidip memleketten alacaksınız yerlerinizi, memlekete gitmesi, imza atması, işte üstünüze almanız vesaire gibi bir süreç var. Yani zincirleme devam edecek olan ama artık netleşmiş bir sonuç sonrasında harekette olacağınızı görüyorum. Pasif değil, aktif olacağınızı görüyorum. Bekleme süreci bitmiş. Şimdi siz taşınıyorsunuz diyorum. Daha doğrusu aslında siz sanki taşınmak istiyorsunuz da arkanızda da partneriniz ya da aile fertlerinizden biri. Yani aslında o da istiyor ama sizi durduramıyor. Yani sizin burada çok net başı çekip gitmek isteyişiniz net çıkmış. Şimdi bir kupa görüyorum arkadaşlar. Bu kupa gerçekten çok güzel bir başlangıç aslında. Sanki böyle kanatlanmış kupanın içinden koca bir martı çıkıyor gibi. Yani alacağınız haberleriniz sizin adınıza hayırlı. Özellikle Nisan ayı içerisinde çok temiz Diyarbakır'ın D'si harfi ve 3 kişi dizilmişler. Bir konuyla ilgili konuşuyorlar. Sıra sıra insanlar var burada. Hatta karşınızda küçülttüğünüz bir kişi var. Çünkü karşınızdaki insan sözünde durmamış. Yapacağım demiş, yapmamış, vereceğim demiş, vermemiş vesaire. Biriyle konuşuyorsunuz. Arkanızda dizilmiş sıra sıra 3 hatta 4. kişiyi de görüyorum. Bir haber geliyor. Haber sonrasında gidip size bu söyleyen ama yapmayan, vereceğim diyen, söz veren ama sözünü tutmayan kişi her kim ise sanki siz ona hesap soruyor gibisiniz. Arkanızdaki insanlar da sanki sizi sakinleştirmeye çalışıyor gibi. Bir kere sizi korumak isteyen insanlar var. Öncelikle onu söylemek isterim size. Hani çevrenizde düşmandan ziyade sizi gerçekten gönülden seven ve destek olmak isteyen insanlar var. Geçmişten bugüne gelen diye gördüğüm için kan bağı olur, can bağı olur onu bilemem ama sizin için gerçekten geçmişteki yaşadıklarından aldığın yenilik olan tüm kararlarında mutlu ol inşallah diye destekleyen insanlar çevrenizde varlar. Siz hatta o kadar çok sarsılmış ki bu güven duygunuz. Hadi canım diyorsunuz. Güvenmiyorsunuz. Birçok şeyinizi sanki güvenilmemesi gerekiyormuş gibi içinize attığınızı görüyorum. Arkadaşlar ağlamayan bebeğe meme yok.
Bir tarafa, yani karşınızdaki kişiden ne beklentiniz varsa sizin bunu açıkça dile getirmeniz lazım. Yani bu söylenilenler yapılmamış gibi gördüğüm kişiye de zaten siz yumuşak davrandığınız için böyle olabilmiş. Aslında falınız diyor ki sen yumuşak başla, yumuşak tatlı dille ya da hep alttan alıp özveride bulunursan bu insanlar senin bunu idare edebileceğini düşünüp sana çelme takmaya ya da sözünde durmamaya ya da sana destek olmamak için de böyle hani kendi çıkarları doğrultusunda davranmaya devam ederler. İçine atma, söyle. İnsanlar senin net çizgilerini, hani evet tabii ki de vicdansızlık değil bunun adı. Onu anlatmıyorum burada. Şey demek istiyorum. Kendinizden ödün vermeyin. Bunun için gerekirse çizgi belirleyin ve adım atın ve bu konuda sert de olabilirsiniz. Tutumunuz net olsun. İnsanlar sizin artık o ihlal edemesinler iyi niyetinizi diyor falınız. Bu böyle bir uyar. Bakın sonrasında zaten ne kadar çok net güçlenmiş. Bakın 1, 2, 3, yani bu insanlar başa öne eğik bir şekilde size geliyorlar. Yani mahcubiyet var burada. Yani sizin dedikleriniz çıkmış. Ya sen haklıydın diyecekler size. Ya da seni dinlemedik, zamanında arkandan şunları şunları yaptık ama pişmanız diye özüre geliyorlar, bilemem. Ama arkadaşlar burada çok net bir şekilde size boynu bükük kalmış ve sizin haklı olduğunuz bir konu var. Ve bu kişiler 3 tane, 3 kişi görünüyor. Çok ince bir çizginiz var arkadaşlar. Yani gelecekte Mayıs'ın son, şimdi bir kere şurada bir haftalık süreç içerisinde öngeç Nisan ayının sonuna kadarki süreçte aldığınız haber sonrasında Mayıs ayında yaşıyorsunuz bunları. Tarihte belirtmek gerekirse Mayıs'ın sonuna doğru Haziran ayında kurduğunuz bir planınız var. Kafanızdan geçirdiğiniz, şunu yaparız bunu yaparız dediğiniz bir kişiyle beraber ama bir haber bekledikten sonra Mayıs ayı sonrasında sanki o anlaşmayı yapacaksınız. İki kişinin net bir sözleşme, anlaşma, uzlaşma, işe başlama, bu bir iş. Belki sizin iş sözleşmeniz, belki bir hani tezat kaldığınız noktada uzlaşmanız, bilemem. Ama güzel bir anlaşmanız var. Şimdi bu üç kişi başını önüne eğmiş, size gelip lider olduğunuzu, haklı olduğunuzu kanıtlıyor dedim ya. Şimdi aranızda tam da Mayıs'ın sonundaki bu iki kişinin anlaşmasıyla çok ince bir çizgi var arkadaşlar. Yani Mayıs'ın sonunda bu üç kişinin size gelip bu şekilde olması Haziran'ın başındaki anlaşacağınız şeyi çok etkiliyor. Hani o haber sizin için önemli bir haber. Dolayısıyla da ama gelip de ifade etmelerine bakılırsa sizin Haziran'ın başında o iki kişiyle neyse anlaşmanız var ve bu ayak oyunlarına son verme durumunu net görüyorum. Yani şey diyor ki bana fal diyor ki bu kişinin diyor atacağı adımlarda bereket var ama içindekileri artık iyi niyetini kullandırtmayıp dik olsun, net olsun, taviz vermesin.
Haklı çıkacak haksızlığa uğradığı kişiler tarafından. Güzel dilekleriniz zaten burada geçmişte de var demiştim. Dileklerinizle kavuşmak için adım adım ilerliyorsunuz. Şimdi Mayıs'ın sonunda karşılıklı bir iş anlaşması ya da bir sözleşme, bir tamam uzlaşma var orada. Mayıs'ın sonrasından sonra Haziran ayınızı sizi çok güzel bir şekilde bir çatı, bir öpüşen bir çift, güzel bir kalabalık, bir kutlama, hani istediği şeyi gerçekleştirmiş bir insanın özgüveni, edindikleriniz var arkadaşlar. Yani tüm fikir çatışmalarına bugüne kadar taviz vermediniz. Yüzdünüz, yüzdünüz, kuyruğuna geldiniz de ve istediğiniz şeyi de elde ettiniz. Bir kutlama haliniz var. Dünyanız değişir, bakış açınız değişir, şartlarınız değişir, imkanlarınız değişir. Ama bunların her değişimi, bu o değişir, şu değişir dediğim tüm değişimleriniz pozitif anlamda, olumlu anlamda sizi gerçekten ufkunuzu, bereketinizi arttıracak anlamda olduğunu görüyorum. Yani arkadaşlar neye niyetleniyorsunuz bilmiyorum. Asla taviz vermeyin. İnsanlarla net konuşun. Dünyanız değişiyor, şartlarınız, imkanlarınız değişiyor. Siz bunu istedikten sonra önünüzde duracak engel yok diyor falınız bana. Ya şimdi şu gözyaşını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın birikip birikip ağır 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 atıyor. Bu sizin sıkıntı ettiğiniz konulara dair güzel gelişmeler aldığınız için mutluluktan gözyaşı dökeceğiniz anlamına gelmekte arkadaşlar. Ve bakın bitmedi, yani bir iki damla da değil. Bu bir gözyaşı mesajı. Bu sizin mutluluğunuzdan olduğunu gösteriyor. Burada büyük büyük parça parça sıkıntı ya da para gibi değil de mutluluk ve gerçekten şöyle baktığım zaman huzurun getirdiği bir mutluluk bu. İstediğinizin olmasının mutluluğu bu diyor bana falınız. Şimdi hani burada işte 3 kişi var demiştim. Şimdi o 3 kişiyi tekrar gördüm de ben. Gerçekten herkes yollarını artık izah edilmiş ve ikna olmuşlar. Ve herkes kendi yolunu, yönünü belirlemiş gibi görünüyor. Yani bu Haziran sonrasında bir konuşulma haliniz var ama sonranız çok ferah. Çemberinizi görüyorsunuzdur. Çepeçevre ben diyorsunuz artık yaşadığım tecrübemi kazandım. İnsanları çıkartmam gerekenleri eledim. Hayatımda kalmaları gereklerini tasdikledim, çıkartmam. Güveniyorum, seviyorum. Ben hayatımı yönlendirdim. Öncelikle bu kalabalık kişilerin kesinlikle şu öncesindeki gördüğüm kişilerle alakalı son bir konuşma olabileceğini görüyorum. Hanenin içi inanılmaz ferahlamış olarak görüyorum. İş tarafınıza dair özellikle sizin şimdi B harfi var. Bursa'nın B'si. Ama böyle çok da güzel bir tavşan gibi. Yani sanki bir Şey gibi, ne onun adı? Mülakat sanki bir sınav yani. Bu bir belgenizi alıp kendinizi kanıtlamanızı net görüyorum. İki kişi sarılmışsınız hatta sevinçten aile fertlerine doğru olan kısımda. Sizin ailenizin kişileri diyebiliriz. Bu insanlar sizin mutluluğunuzla sevinç kutlamaları yapıyorlar. Aşk tarafınızda şöyle, şuradaki çifti görüyorsunuzdur, karşılıklılar. Bir yükün üzerine çıkmış da sanki böyle karşılıklılar böyle. Parayla alakalı bir kazanım. Size zamanında yani huzursuzluk veren konu tamamen devre dışı kalmış. Bu belirsizliği aşmış. Çifti karşılıklı görüyorum birbirlerine bakarak. Hatta burada çok da güzel bir kalabalık gibi tepe tepe insanlar var, tepenin üstünde başlarını görüyorum. Maddiyatla alakalı güzel gelişmeler sizin yuvanızda huzurunuzu da gerçekten netleştirecek. Şöyle maddiyattan kaynaklanan huzursuzluklar son buluyor diyebilirim. Önünüzü açık görüyorum. İş tarafında da sanki bir sınava giriş ve belgenizi alması sonrasında bir burada kendinizi kanıtlamanız, çapanızı atmışsınız şeklinde görüyorum. Bir ikileminiz olacak ama bu ikilem sonrasında, daha doğrusu sınavı geçememe kaygısı ikilemi bilemedim. Yani ben burada bir kalıcı olabilecek miyim, olamayacak mıyım kaygısı gibi. Ama evet olunuyor diyor aslında falınız bana. Ben temiz gördüm, bereketli bir sürece giriyorsunuz olarak görünüyor. Falın başına dönersem, baştaki dilek, istek ne ise istediğiniz aslında hayat size artık onları sunmaya başlamış. Siz de bunu net bir şekilde dileyin, isteyin, belirtin ve adım atın dedi falınız bana. Sonranızı aydınlıkta gördüm açıkçası. Dilerim güzel söylediğim her şey de gerçekleşsin. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız her biriniz. Beni destekleyen, takip eden, beğenen, yorum yazan herkese çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım, biz size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz bana. Aşağıda bir telefon linki bırakmaktayım. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ayrıca da Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşım sağlanabiliyor. Ben her videomun sonunda kendi duygu düşüncelerime mutlaka yer veriyorum. Şansınıza fal bakmışım, sonrasında da sohbete devam ediyormuşum gibi hissediyorum çünkü. Çok önem veriyorum. Benim için çok kıymetliler yazdığınız yorumlar. Aldığım enerjiyle yoluma devam ediyorum Buket Hanım. Çok pozitifsiniz diyorsunuz. Tüm pozitif enerjimi ben sizlerden alıyorum arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii ki de olumlu olumsuz her türlü öneri, yani eleştiri, öneri, her türlü fikre açığım. Aşağıda o yüzden yorumlar butonu açık. Ben sadece kişilerin hadsizliğini anlamlandıramıyorum. Süreçten dolayı insanların psikolojisinin bozulduğunu düşünüyorum sadece. Gerçekten çok yorulduk. Gerçekten çok artık tükendik.
Sağlığımızla sınandığımız zor günlerden geçiyoruz. Her birimiz sizin kadar etkileniyor ya da herkes bizim kadar etkilenmiş durumda. Biraz burada empati yapmak lazım. Yani karşı tarafın hadsizliğini çekecek bir dinç biri var mı yok mu? O da aynı şartlarda diye düşünürsek çok daha sağlıklı iletişim kurabiliriz diye düşünüyorum ben. Bunu genel anlamda söylüyorum, hayatınıza dair tabii ki de. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak dedirttirdi bu dönem bizlere. O yüzden de halimize şükretmek, sağlığımıza dikkat etmek ama yanı sıra psikolojik sağlığımıza dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sağlık, sağlık, sağlık dedi tokatla. Yani inşallah kimsenin hayatında bu hani kalıcı sıkıntılar yaratmadan gelsin ve geçmiş olsun diyelim hepimiz için diyorum. Bir an önce özgür olduğumuz günlerimize geri dönelim istiyorum. Bugünlerimizin sınav olduğunu düşünüyorum gerçekten arkadaşlar ben. Yani hayat merdiven gibi yukarı çıkarken çok zorlanıyoruz, yoruluyoruz, çok efor sarf ediyoruz nefes nefese. Bu bir şey kurarken de öyle. Ama yok olurken ya da aşağı inerken çok hızlı ineriz, çıkarkenki gibi yorulmayız. Hayat da böyle hızlı bir şekilde bitiveriyor. Bir günde iflas ediveriyoruz, bir günde ayrılıklar oluveriyor. Yani o yüzden bizler bu sınavlarda yarınlarımızdan hiçbir zaman umudumuzu kesmememiz gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar bugün bunları yaşayacağımızı bilmiyorduk. Yarın da ne yaşayacağız hiçbirimiz bilmiyoruz. Niye umudumuzu yitirelim ki, değil mi? Gardımızı düşürmeye gerek yok. Hayat bu, mücadeleye devam etmek zorundayız. Bunun dışında bedduadan da çok korkarım. Bizlere kötü şeyler yaşamamızı vesile olan kişilerin yüreğindeki o kötülük zaten onu bulacaktır diye düşünüyorum. Yani bedduanın negatif enerjisi geri dönerse diye korkarım. O yüzden de hep Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diye dua ederim. Hepiniz için de bunu söylemekteyim. Buket üçlü kuralı gibi bir şey oldu. Her videomda söylemeye de bıkmayacağım, yorulmayacağım inanın. Çünkü gönülden istiyorum. Herkes sağlığına çok dikkat etsin ama psikolojik sağlığına dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Bunun yanı sıra bugünlerimiz sınav arkadaşlar. Yarınlarımızdan umudumuzu asla yitirmeyin. Gerçekten öyle. Gardınızı hep güçlü tutun. Ve son olarak da söylemek istediğim şey, Rabbim kalbinizde gösterdiğiniz o güzelliklerin karşılığını bir an önce nasip etsin sizlere. Herkes gerçekten kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.